Oha, bu ne lan? Üf. Benim kadar. Oy. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir bisiklet tanıtımı yapacağız. Evet, bu benim yeni bisikletim. Mama neyse. Çok ses geliyor. Biliyorum. Şöyle, ay şuradan baştan bir sona tanıtayım. Burada bir havalı şarkı. Başla. Evet arkadaşlar, böyle vitesinin kaç olduğunu bilmiyorum. Yani siz yazın. Ben bilmiyorum yani. Ben bisiklet cahiliyim. Benim bir tane küçük dört tekerli bisikletim vardı. Onu biz iki tekerli yapmıştık. Tek o vardı. O da vitessizdi. Bir de süspansiyonlu bakın. Şuradan böyle bastırınca ama güçlü bastırmam lazım. <laughs> Neyse. Şurada da şey var. Böyle ayaklığı var. İçeceğim ama ayağım acıyor. Bu ara omuzum çizildi. Büyük bir yara. Yorumlarda geçmiş olsun beklerim yani. Şurada abi ama bu bisiklet çok güzel değil mi ya? Avucum kadar şeyi var. Şeyi var. Seyi var. Seyi. Ne yazıyor lan orada? Pegre tita. <laughs> Pegre tita. Evet arkadaşlar. Böyle. Bugün video atamadım biliyorum. O yüzden şu saçma videoyu çekeyim dedim yani. Şöyle bakarsak efsane gelir abi ya. Burada masa var. Ne yani? Efsane ya. Abi şu lastiklere falan bak ya. Sert taş gibi. Bunu İzmir'den aldık. Yani kargoyla falan getirmedik. Kendimiz aldık. Koronavirüs sürecinde çocuklar dışarı çıkabildiği için bunu 800, 700 lira mı ne bir şeye alabilirsiniz. Yani efsane bir bisiklet. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Neyse. Umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. Lütfen ama. Onu bekleyeceğiz herhalde. Balkonda yapıyoruz yani. Evin içine mi sokayım, ne yapayım? Neyse. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.